Herkese merhabalar. Şu anda Urla Çeşmealtı bölgesinin en beğenilen projelerinden biri olan Duru Yaşam Evleri sitesindeyiz. Sitemiz açık yüzme havuzlu ve denize de yürüme mesafesindedir. Ve sitenin en iyi konumlu villalarından birini satışa çıkarıyoruz. 235 metrekare kullanım alanına sahip 4+1, 4 odanın da kendisine özel banyosu bulunan yerden ısıtmalı villamızın geniş bahçesini, odalarını, kış bahçesini ve deniz manzaralı terasını çok beğeneceksiniz. Gelin şimdi bu şahane villayı hep birlikte gezelim.